Yıllardır sosyal medyada ortaya çıkan cicili anneler, sözde mühendis babalar, biz yemiş gibi yaptık siz gerçekten yiyip bize para kazandırın çalışmalarıyla markalarla iş tutan hesapların nirvanasına ise enerji diye bağırıp çağıran bu şahısla nihayet ulaştık. Tek bir üretim tesisi bile olmadan biz ürettik diyerek yalan söyleyen bu şahısların benzerini daha önce de farklı şekil ve markalarla görmüştük. Ürünleri kendi üretiyor gibi gösterip fason üretim modeliyle başka firmalara yaptıran bu firmalar etikete de üretici firma bilgisini yazmayıp kendi ünvan ve adresleriyle algı yapıyorlar. Bu sebeple tüketici aldığı ürünün üreticisini karşıdaki sanırken aslında arkada başka bir firma tarafından üretilen ürünü tükettiğini bilmiyor. Bu haliyle gündemde olan Dipomed markasıyla online satış sitelerinde binlerce ürün satanların biraz araştırdığımızda ürünü fason olarak Maltepe Zümrütevler'deki bir işletmede ürettikleri ortaya çıkıyor. Peki bakanlık bu ürünlere göz mü yumuyor? Bu ürünlerin bakanlık tarafından incelenip incelenmediği, herhangi bir denetim raporu olup olmadığının acilen kamuoyuna açıklanması gerekiyor.